Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Tekrardan kandiliniz mübarek olsun. Hayırlı bir gece olsun. Dualarınızın kabul olduğu, bolluk bereketinizin arttığı güzel bir gece olsun. Can dostlarım, güzel bir yorumla, güzel bir kahve bakımıyla sizlerle beraberim. Her daim olduğu gibi niyetiniz niyetim, dileğiniz dileğimdir. Ben zamansız zamana niyetleniyorum. Denk geldiğiniz zaman gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Özel danışmanlık vermekteyim. sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi WhatsApp'tan asistanımla yazarak iletişim kurabilirsiniz. Sizlerle harf seçerek uyumlanmak istiyorum. Bakalım harflerimiz bizlere neler söylüyor. Hatay'ın H'si, Adana'nın A'sı, C ya da Ç harfi, U ya da Ü harfi, Giresun yumuşak G, Edirne'nin E'si, Diyarbakır'ın D'si, son harfimse Konya'nın K'si diyorum. Bakalım sen de kaç harfle uyumlandıysan bizlere söyle. Niyetin niyetimdir, dileğim dileğimdir. Geceye özel güzel bir bakım olsun. Şöyle fincanının içini göstereyim. Kandile özel, kandile güzel bir bakım olsun diyorum. Öncelikle iş hayatınla ilgili problemlerin varsa ve işle, parayla ilgili sıkıntıların devam ederken mağdur kaldıysan, sağlam bir duruş, sağlam duruş sergilersen, yani bu konuda kararlı olursan, kendinden emin olup kale gibi sağlam durursan güçleneceksin. Güçleneceksin ve gücün her şeye yetecek. Özellikle iş probleminin çözülmesi seni sevindirecek. Sabrın sonu selamettir. Zaten sabretmişsin. Biraz daha sabırlı olursan iş ve parayla ilgili sıkıntılarından kurtulacaksın. Ve ilerleyen süreçte şimdiki haline güleceksin. Bir daha bu kadar maddiyatla, parayla ilgili sıkıntı çekmediğini göreceksin.
Etrafında sesler var. Sanki böyle insanlar toplanmış, hep böyle kulağına, senin aklına hükmetmek istiyor. Çok fazla sana bir şeyler diyorlar. Bu süreçte kimseyi dinleme. Bu süreçte, bu çok seste kimseyi dinleme. Sen sadece kendini dinlemelisin can dostum. Kendi dilin, kendi yüreğin, kendi nefesin sana en doğruyu söyleyecek. Güzel bir haberin var, uzaktan gelecek. Tanımadığın değil, tanıdığın bir kişiden. Akraba, eş, dost, sevdiğin bir kişiden olabilir. Güzel bir haber. Bu habere sadece sen değil, ailen de birlikte sevineceksiniz, bilgin olsun. Aile içi huzursuzluk, aile içi tartışma varsa bu haberle toparlanacak, yüzün gülecek. Çözemediğin bir konu var ve belli bir süredir bu konuda canın sıkkın. Daha sakin kalmalısın. Özellikle bu konuda sakin kalırken tartışmalardan uzak, konuşarak halletmen gereken detaylar görüyorum. Bir sıkıntıya düşmüşsün, çıkamıyorsun. Bir yola girmişsin, çıkamıyorsun. Ne yapacağını şaşırmış durumdasın. Özellikle iki şey var kafanı çok kurcalayan. Ben bu konuda, yani kafanı kurcalayan konuda bu geceye özel hayırlısını iste demek istiyorum. Yani hayırlısıysa olsun. Hayırlı olan olsun demeni istiyorum. Havalarla alakalı sağlık problemi yaşıyorsan çok da kafana takma, korku, problem yaratma. Baş ağrısı varsa büyütme, kas ağrısı varsa uzatma. Sadece soğuk algınlığı, mevsimsel geçiş ya da e, havalarla alakalı, soğuklarla, sıcaklarla, serinlerle, yani hava değişiminle alakalı detaylar görünmekte.
Çok karışık karışık bir dönem gözüküyor. Belki bu karışık dönemi geçirdin, belki de hala devam ediyor. Ama bu konuyla alakalı ani gelişecek de durumlar var. Böyle bir duruma hani ani gelişen e, durum olursa çok kafanı takma, üzülme, seni rahatsız etmesin. Tam tersi mutlu etsin. Çünkü bunların hepsinin faydasını göreceksin ilerleyen süreçte. Hiçbir şekilde kafana takma, yüzünü güldürecek tüm bu detaylar can dostum. Zaten e, çabaladığını, emek verdiğini görüyorum. Mücadele ettiğin konularda da zafer senin diyorum. Canım, bir kişiye çok değer verdiğini, çok sevdiğini ama o sevdiğin, değer verdiğin kişinin problemleri olduğunu ama her şeye rağmen seni çok sevdiğini fakat problemlerini bir türlü aşamadığını, bitiremediğini görüyorum. Ve e, özellikle bu yüzden yaşanan sıkıntılar da gündemde gözüküyor. Bir yolculuk yapman gerekebilir. Yolun sonu ferah. Fakat e, bu yolculuk haberi geldiğinde kötü değil ama seni biraz heyecanlandıracak gibi. Ve gittiğin zaman bazı kararlar, bazı kararlar vermen gerekiyor diyebilirim. Arkadaş çevrene, dost çevrene baktığımda aslında sevilen birisin ama isminde Rize'nin R'si olan bir kişinin, bir arkadaşının, bir dostunun, bir yakınının sana rol yaptığını görüyorum. Belki çok iyi gözüküyor, belki sana yakın gözüküyor ama hiç de öyle değil. İçten içe kıskanan ve e, sürekli sana sıkıntı vermeye çalışan ve seni üzmeye çalışan bir kişi olarak çıkmış.
Şimdi telverin, telvelerinde görünen detaylara baktığımda, telvelerinde görünen detayları incelediğimde bir tane tamamen açmış, bir tane de açmamış, henüz gonca olan e, bir çiçek dikkatimi çekiyor. Bu da maddi anlamda gelişmelere yakın olduğunu gösteriyor can dostum. Maddi anlamda yaşadığın sıkıntılar var ama bu sıkıntılar son bulacak ve e, çok daha rahat bir döneme geçiş yapacaksın. İsminde soy isminde Trabzon'un T'si, Edirne'nin E harfi olan birisi. Bu kişi bu süreçte, yani bu zorlu süreçte senin yanında olacak. Sadece zorlu dönemde değil, huzurlu dönemlerinde de, ferah dönemlerinde de yanında olacak. Hatta bu kişinin sana maddi anlamda kazanç sağlayacağın bazı şeylerin şans kapısını da açacağını söyleyebilirim. İyi günde, kötü günde, yalnızken, başarında, huzurunda, huzursuzluğunda her daim desteği üzerinde olacak ve desteğini hiçbir zaman kesmeyecek bu kişi. Ama ben her şeye rağmen baktığımda senin birçok eksiğin olsa bile aslında tek şeyin huzur, huzurunun eksik olduğunu görüyorum. Bunalmışsın. Etrafından da bunalmışsın, çevrenden de bunalmışsın, sevdiğinden de, eşinden de, çocuklarından da, paradan da, yani bunalmış, bunalmış, bunalmışsın. Artık çıkmak, monotonluktan çıkmak, artık kabuğunu kırmak istediğini görmekteyim. Bu anlattıklarımla ilgili, bu detaylarla ilgili aslında e, bir fırsat var önünde diyebilirim. Güzel bir fırsat var hem de. Fakat e, bu fırsatı yakalayabilmen için hislerinle değil, mantığınla hareket etmen gerekiyor.
Eğer bu söylediklerimi yaparsan, yani başarabilirsen, mantığınla hareket edebilirsen, bulunduğun bunalımdan, bulunduğun sıkıntılardan kurtulacaksın. Üç kişi var. Üçe ayrılan bir yolun başında üçü de durmuş. Bu üç kişi kendi aralarında konuşuyor. Açıkçası üçü de farklı yollara gitmek istiyor. Ama bir yandan da birbirlerini bırakamıyorlar. Hepsi kendi fikirlerini dayatıp kabullendirmenin peşinde. Ve gidecekleri bu üç yol hepsinin sonu ayrı ayrı yerlere çıkıyor. Bu üç kişi de çok sakin olmak zorunda. Sakin kafayla düşünmeleri lazım. Bu kişiler o zaman doğruyu fark edecekler ve her şeyi çözecekler. Bu kişilerden biri sensin. Diğer iki kişi de ortak yolu bulup, ortak konuşup, ortak kararlar almalısınız. Kendi kendine yaşadığın iç sıkıntıların var. Kendi kendine yaşıyorsun. Kimseyle de paylaşmıyorsun. Çevrenle de söylemiyorsun. Kimseye söylemiyorsun. Ama bu sıkıntılarda yalnız değilsin. Yani senin sıkıntılarının ana kaynağı kimse, karşı tarafta senin kadar sıkın ama yapabilecek hiçbir şey bulamıyor. Bu süreçte zaten senin de karşı tarafında yapabileceği çok net bir şey yok. Zaman var. Zaman. Zamanla her şey yoluna girmesi beklenecek. Aydınlık günler kısa zamanda önüne inşallah tekrardan çıkacak. Kendi dünyanda, kendi halinde mutluluk, bereket, huzur her zaman var olacak. İnşallah her zaman da var olmaya devam etsin.
Olumlu niyetlerin var. Olumlu niyetlerin olumlu şekilde gerçekleşecek. Ve canını sıkan pek çok konu tatlıya bağlanacak can dostum. Olmaz dediğin şeylerin düzene girdiğini, hayatına düzen, huzur, mutluluk beraber girdiğini. Var olan sıkıntıların var ama sıkıntılarının ardından güneş doğduğunu ve e, eşitlik geldiğini, denge geldiğini ve e, inşallah da huzuru yakaladığını söyleyebilirim. Bünyen kuvvetli, sağlıklısın, kuvvetlisin, maşallah diyelim ama dikkat etmezsen hastane işlerin olacak gibi görünüyor. Özellikle hanende bir kadın, bu yaşlı bir kadın olarak gözüküyor. Bu kadın sana çok dua ediyor. Ve onun duaları senin üzerine ve onun duaları seni kötülüklerden koruyor. Hatta bu gecede senin için dua ediyor. Duasında kötü insanlarla karşılaşmaman için dua ediyor. Canım benim, ee, bir yükün var ama bu yük kalbinde taşıdığın bir yük. Birisi kırmış kalbini. Çok kırılmışsın ama gururlusun. Gururundan dolayı da bu kırgınlığını belli etmiyorsun. Birilerine anlat. Kalbinin kırıklığını hissettir. Ancak bu şekilde yükün hafifleyecek sevgili fal sahibi. Canım sen bir yola gireceksin. Bir yola gireceksin. Bu yol biraz zorlu. Ama iki hafta içinde bu yoldaki zorluktan kurtulacaksın. Ayrıca bu konuda da iki kişinin sana destek olacağını, bu yolda önündeki engelleri kaldıracağını söyleyebilirim. Bu iki kişi e, gerçek dostların seni bu durumdan kurtaracak. Ama e, bu zor durumda kaldığın olayda dost bildiğin düşmanların seni zor duruma sokacak.
Beklemediğin bir yerden gelecek paran var. Bu para seni rahatlatacak. Karşına çıkacak güzel imkanlar da var. Ve ayrıca yüzünü güldürecek başka başka gelir kapıların, bolluk bereket kapılarında açılacak. Ve sıkıntıya düşüren, seni üzen, parayla ilgili tüm konuların yüzünü güldürecek. Hayallerin varsa yeni paralarla, yeni imkanlarla da hayallerinin detayları yüzünü güldürecek. Anlamadığın bazı şeyler var ya da anlam veremediğin şeyler. Dinlersen anlayacaksın, anlarsan değiştireceksin. İyi düşün, anlayışının altında neler gizli olduğunu bulacaksın. Sana doğrular söylenmiyor, doğruların ne olduğunu araştırıp bulmalısın. Ve senden sürekli bir şey isteyen insanlara iyikilerle yaklaşmalısın. Tam tersine bu insanları kaybetmemelisin. Eğer bazı şeyleri, bazı kişileri kaybedersen kendini hem eksik hem yetersiz hissedersin. Öfkene kapılma. Geçmişten gelen sıkıntılar var. Geçmişin olumsuz kayıtları var ve sen bunları şimdiye, yani günümüze taşıyorsun ve kaybetmekten belki korkmuyorsun ama kaybettiğinde üzüleceğin insanlar var. İnanmayı seç. İçinde bulunduğun durumun kötü de olsa kıymetini bilmeye çalış. Yeniden başlayacağın, yeniden yüzünü güldürecek önemli detaylar görmekteyim. En azından hayatından çıkması gerekenleri çıkarıp, yani hayatından fazla olan ne varsa çıkarıp, köklü bir temizlik yapıp, işe yaramayanlardan kurtulduğun gibi sarılmak istediklerine daha net sarılacaksın. Özellikle bir kişiye kıymet vereceksin. Kıymet verip değer verdiğin kişi de kat ve kat sana kıymet değer verecek. Hayatında köklü, sağlam ilişkiler. Bu köklü ve sağlam ilişkilerle beraber sağlıklı ve huzurlu bir dönem.
Ve gerçekten hayatında düşünerek hareket ettiğini ve düşünerek hareket ettiğin her konunun sevincini, mutluluğunu yaşadığını, yaşadığın gibi paylaştığını ve hayatında daha keyifli bir dönem başladığını söyleyebilirim. Hakkında hayırlısı olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Hayırlı kandillerin, huzurlu gecelerin olsun. Yeniden dediğimiz süreç. Yarın sabah, sabahın ilk saatlerinde Türkiye yerel saatiyle dokuz otuzda yayındayız. Takipte kalınız. Emeğime saygı gösteren, kanalıma ilgi gösteren, alma verme dengesini koruyan, beğeni, paylaş, yorum, hatta teşekkür butonunu kullanan tüm gönül dostlarına kucak dolusu sevgiler olsun. Hayırlı kandillerin, huzurlu gecelerin olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.